Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Keşif Arazi'ye hoş geldiniz. Bendeniz Kadir Demircan. Bundan sonra artık bütün bütün arazi programlarını, videolarını televizyon programıyla çekiyorum. Yani televizyon programı çektiğim kamerayla çekiyorum. İşte mikrofonumuz burada. Rode mikrofon, çok güzel telsiz mikrofon. Bir de kamera da var. İki tane var. Aslında röportaj da yapalım. Sesi almıyor etraftaki cızırtıyı. Çok net bir şekilde sesi alıyor. Şimdi sizleri on yedi dönüm bir yere getirdim. Bu on yedi dönüm gerçekten e, muhteşem bir yer. Dehşet güzel bir yer. Harika bir yer. Nasıl mı? İşte karşıda Manyas Gölü'nü görüyorsunuz. E, Bandırma'yı görüyorsunuz. Karşıda Bandırma var. Bandırma var. Bandırma Denizi var. Karşıda Bandırma. Sahil. Ee, sağ tarafta Manyas. Manyas gözükmüyor buradan ama. E, Bayramış Köyü, Manyas Gölü, e, Hamamlı Köyü, ondan sonra Koca Göl, Koca Göl, Bandırma, Bandırma Denizi hepsi süper. Yerin kadastral yolu var, resmi yolu var. Yer güneye cephe. Yani hem doğuya hem güneye cephe. Gördü, hem akşam hem sabah güneş alıyor. Saat şu anda dört buçuğa geliyor. Yani ikindi namazını burada kıldık. Tarlaların içinde kıldık ikindi namazını. Muhteşem bir yer. Böyle resmi kadastro yolu olduğu için, on yedi, on yedi dönüm olduğu için, buraya beş dönümün üzerinde olduğu için meyve bahçesi yaparak, meyve bahçesi tapusu yaparak Ee, buraya iki katlı yetmiş beş yetmiş beş yüz elli metrekarelik bir bağ evi yapabilirsiniz. Suyu nerede bulacağız derseniz tarlanın altında dere var. Oradan bu kuyu yaparak suyu buraya çekebilirsiniz. Bu bölgede su sorunu kesinlikle yok. Su sarnıcı, su kuyusu projesi var. Bunlarla hepsini, bütün susuzluk sorununu çözebilirsiniz. Onları sizlere anlatırım. Yurt dışından, oradan, Türkiye'den fark etmez. Ben doğada yaşayacağım diyen varsa işte burada yaşayabilir. Karşıdaki köye burası yaklaşık bir kilometre. Gönen'e on üç kilometre mesafede burası. Gönen'e on üç kilometre mesafede. Bandırma'ya ne kadar derseniz Bandırma'ya da buradan yaklaşık otuz otuz iki kilometre mesafede. Yani Bandırma'ya otuz otuz iki kilometre mesafede. Ee, Bandırma vapuruna, hızlı feribota da aynı şekilde otuz otuz iki kilometre mesafede. Yer hafif tatlı meyilli. Yani meyil yüzde beş yüzde on beş arası meyil. Güzel bir yeri sizlere tanıtıyorum arkadaşlar. Şimdi detayları izliyoruz. İşte aracımızla geldik. Görüyorsunuz yol, resmi yol üst taraftan geçiyor. Biz araçla içine girdik. Evet. Şöyle döndürüyorum. Evet. Görüyorsunuz karşıda bir tane çiftlik var. O yeri ben satmıştım zaten. Göl karşıda. Koca Göl. Manyas Gölü karşıda. Koca Göl karşıda. Evet. Yerimiz burası. Şimdi arazinin tam ortasındayım. Araziye bu sene buğday ekimi yapmışlar gerçekten. Şu an, şu anda rüzgarlı bir hava var burada. Yani havası o biçim. Etrafında hiç böyle e, fazla bir arazi yok. Ekim dikim yapılan, ilaç atılan bir alan yok. Görüyorsunuz arazinin alt kısmındayım. Arazide çok hafif taşlık. Aşağısı bir kısmı orman şimdi. Ormanın olduğu yere doğru gidiyorum. Orman da önemli. Bak yine Allah Allah karşıya bir tane ev yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel bir ev yapmışlar. Bak karşıda onu sizlere göstereyim. Bakın zoom gireceğim. Şöyle. Bak işte görüyorsunuz. Bak çok güzel bir ev yapmışlar. Bağ yapmışlar buraya. Ama oturan var mı bilmiyorum. Çok harika bir ev yapmışlar. Arazimizin alt kısmında orman var arkadaşlar. İsterseniz bu ormanı temizletebilirsiniz. İsterseniz de bu ormandan içini temizleyerek yararlanabilirsiniz. Bakın şöyle ormanın içine giriyorum. Şöyle evet. Evet, ormanın için böyle bu şekilde bakınız. Aşağı doğru bak evet. Aslında buradan bir yol yapmışlar. Aa, aşağı doğru buradan dereye doğru yol gidiyor. Evet. Yol tabii kapanmak üzere. İşte ormanımız ağaçlık. Ağaçlık kısmından istediğiniz şekilde yararlanabilirsin. Meşe ağaçları var bakınız. Hatta şurada muhteşem bir meşe ağacı var. Evet, çok güzel bir meşe ağacı var.
Evet arkadaşlar, arazimizin üst kısmına geldik. Bakınız. İşte gölge basmaya basıyor artık. Şimdi size arazinin yolunu gösteriyorum. Bakınız işte arazinin yolu da burası. Bakınız arazinin yolu da işte burası arkadaşlar. Dümdüz yer. Bas böyle, ben de çekersin. Evet arkadaşlar, arazimiz on yedi dönüm. İşte buradan gidiyoruz bakınız. Aracımızdan. Karşı tarafta birisi bir güzel bir bağ evi yapmış. Ee, resmi kadastro yolu var. Altında suyu var. Ee, biraz orman da var. Ee, Gönen'e doğru gidiyoruz. İşte arazimizden yola çıktık. Ana yola çıktık. Bakınız. Burada bir çeşme var. Bu yol bizim tarlamızın içine gidiyor.